Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Can İlgezdi. Biliyorsunuz Sivilce için arkadaşlar sabunumuzu tanıtmıştık. Daha sonra söylemiştim ki hemen ardından da saçla ilgili sabun tanıtım videomuz gelecek demiştim. Bugün artık sonunda çekebildim. Neden biraz uzattım videoyu? Çünkü kendimle saç için deniyordum. O sırada en azından biraz tecrübeleneyim ve daha sonra sizlere bilgi aktarayım diye istedim. O yüzden biraz daha sivilceden bir 5 gün sonra bu saç videosu da yayında olacak. Günlük hayatınızda ne bileyim kullandığınız saç spreylerinde ya da herhangi bir şekilde saçlarınız yıpranıyor. Çok çabuk yağlanmaya başlıyor. Kırılıyor. Belirli bir yaşa geldikten sonra saçlarınız artık arkadaşlar istediğiniz gibi olmamaya başlıyor. Benim aslında saçla ilgili hiçbir problemim yoktu. Kesinlikle hiçbir problemim yoktu. Beni tanıyan arkadaşlar bilir. Bir ürün kullanmıştık. O markanın ismini söylemek istemiyorum. Yaklaşık 8-9 ay boyunca, bir yıl boyunca ben bu ürünü kullanmıştım. Saçımda inanılmaz derecede arkadaşlar dökülmeler oldu. Yani elimde mesela tuttuğumda gelmezken artık tuttuktan sonra tutam tutam gelmeye başladı. Ve istediğimiz saç stiline girmiyordu kısacası. Yani internetten bir saç görüyordum, o stile girmiyordu. Yani ben de artık arkadaşlar saç için tam böyle biraz biraz hani ürün bakmaya başladığımda Alpha Blackman bir ürün tasarladı. Bu ürünü 2021 yılında çıkaracaklardı aslında. 2021'in hatta sonlarına doğru, ortalarına ya da sonlarına doğru çıkarılması gereken bu ürün yoğun bizim Instagram'daki takipçilerimiz olsun, benim kendi kişisel önerim olsun. Bu ürünü çok önceden elimize geldi. Ürünü de sizlere göstereyim. İçerisinde arkadaşlar birçok saç için, yani saça, saç köküne E vitamin kazandıracak yağlar var arkadaşlar. Yani sabun deyip geçmeyin. Onu iddia edeceğim. Sabun deyip geçmeyin. Etkisine inanamayacaksınız. Ben size söyleyeyim. Sabun deyip geçmeyin. Önemli olan bir sprey, farklı bir şey değil. Ya ben şöyle söyleyeyim, bu sabuna tanışmadan önce evet hani ya sabun abi, hani basit bir sabun. Ne olabilir diye aslında biraz almıştım. Instagram takipçilerim çok iyi bilir. Ama arkadaşlar bu videoda da göstereceğim. Şu anki saçıma bakacaksınız ve sadece yaklaşık bir haftadan beri falan kullanıyorum. Saçlarım arkadaşlar canlanmalar, yani bildiğin saç artık hani beslendiğini gösteriyor, anladın mı? Yani arkadaşlar bugün de sizlere göstereceğim. Benim herhangi bir şekilde yoğun bir dökülmem yok. Yoğun bir saç dökülmem yok. Ama saçlarım cansızlı. Hani Ya şu görebiliyorsunuz arkadaşlar, çok çabuk yağlanıyor. Ne bileyim yani istediğim gibi olmuyor, istediğim gibi bir kıvama gelmiyor. O yüzden ben bu ürüne başladım. Şimdi bu ürün neye yarayabilir arkadaşlar? Söyleyeyim yani üretici firmanın söylediği şeyler. İnanılmaz derece mesela 20 yıldan beri saçınız yoksa işe yarayacağını ben kendim düşünmüyorum ama bunu üreten kişiler kullanılmasını istiyorlar. Yani deneyebilirsiniz söylüyorlar. Ha, kesinlikle vermiyorlar. Ama böyle hafif biraz saç dökülmeniz varsa, hani hafif böyle bir boşluk oluştuysa o saçınızdaki kökler, o saçınızdaki deri, yani o deri ölmeden ona arkadaşlar E vitamini kazandırmak zorundasınız. Sonraki süreçlerde saç ekimine kadar bu gider arkadaşlar, size söylüyorum. O yüzden biraz harekete geçmeniz gerekiyor. Dediğim gibi Alpha Blackman'ın tasarımlı 2021'de çıkması gereken ama çok yoğun istek üzerine ki ürünler arkadaşlar çıktı. Var olanını söyleyeyim. Sivilce, KK formüllü sivilce sabunda çıkartmışlardı. Bu da saç. Kara saç. Parfüm arkadaşlar bu. Bunun bir de katranlı olanı var. O şu an yanımda değil. Bunun siyah arkadaşlar. Onun da fotoğrafını koyarım. Bunun siyahı %100 katran var ve rengi hiçbir şekilde boya ya da farklı bir şekilde yok onun. Bunda da herhangi bir boya yok zaten, rengi de parfümlü. Bunun arkadaşlar bunun etki alanı %80, onun etki alanı %90. Onu niye şu an getirmedim onu da bilmiyorum. Dediğim gibi bunun %80, onun %90. Bu kokulu arkadaşlar. Yani parfüm kokusu var. Çok inanılmaz bir derecede güzel kokan bir parfüm kokusu var. Diğerinin arkadaşlar kokusu yok. Demir gibi kokuyor arkadaşlar. Sanayi gibi kokuyor. İçerisinde katranın kokusu o zaten. İçerisindeki yağlar, onu da söyleyeyim. İçerisindeki yağlar arkadaşlar yurt dışından geliyor. Özel olarak geliyor. Ve %100 arkadaşlar özel tarif olan bir sabun bu. Aşağıda arkadaşlar bilgi için, sabun için, bilgi için aşağıya link bıraktım, onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar ben hayatım boyunca saçımı hiçbir şekilde sabunla kullanmamıştım. Onu da size çok net söyleyeyim. Sabun kullanmaktan ciddi manada korkuyordum ama kullandığımız şampuanlar inanın bana saçlarınızı mahvediyor. Bunu çok samimi, samimi olarak söyleyebilirim. Yani biz istediğin kadar kaliteli, istediğin kadar aromalı, istediğin kadar işte televizyonda sürekli reklamı çıkan şampuanları alıyoruz, kullanıyoruz ama inanın bize saçlarımızı yıpratıyor. Ve ben bunu yani sabun kullanmaya başladıktan sonra anladım. Önemli olan arkadaşlar doğallık. Çok ciddi söylüyorum, doğallık. Yani doğal yağ, doğal karışım, özel tarif.
Şimdi biraz sonra saçımı da yıkayacağım. Önce sonrasını yapacağım. Yani burada şey değil, saçım çıktı, saçım güreşti değil. Onu altını çizerek söyleyeyim. Saçtaki tüm yağı alıyor ve saç arkadaşlar sertlik, onu ben size altını çizerek söyleyeyim, sertlik yapmıyor. Yani kalitesiz 1-2 liralık, 3 liralık, 5 liralık sabunlar mesela alıyorsun, sürüyorsun. Saçtaki yağı alıyor ama saçlarını kirpi gibi yapıyor. Bunda o yok. Ve köpürmesini de biraz sonra videoda göstereceğim. Gerçekten de etkili bir ürün. Saç probleminiz varsa arkadaşlar %100 tavsiye ediyorum. Bir vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yani bu kalıp bitene kadar her gün saçınızı yıkamanız gerekiyor. Onu ben size söyleyeyim. Her gün saçınızı yıkamanız gerekiyor. Yani hayatınız boyunca kullanabilirsiniz. Saçımı göstereyim biraz. Yani yıprandı. Artık hani dökülüyor mesela. Yani elime mesela geliyor şu şekilde. Bu şekilde gördünüz. Ve saçımı yıkayacağım. Ondan sonra saçımın yumuşaklığını ve tipini sizlere göstereceğim. Saçımızı evet arkadaşlar şimdi mesela köpürmesi sadece şöyle bir yaptım mesela. Köpürmesi mesela. Evet arkadaşlar. Böyle normal bir sabun köpürmez. Arkadaşlar saçımı daha yeni gördüğünüz gibi yıkadım. Saçınızda biraz hafif açılma varsa daha yeni söylemiştim. Kesinlikle işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü saçı hani besliyor arkadaşlar. İçerisindeki yağlarla besliyor. Sakal için şunu söyleyeceğim. Sakal için arkadaşlar çok soranım var. Evet, sakalları da beslediği biliyoruz. Yani bunu üretici firma bunu söylüyor. Alfa Bergman söylüyor. Çünkü içerisindeki yani saç da bir kıl, sakal da bir kıl. O mantıklı arkadaşlar. Sakalda da E vitamini kazandıracağını ve sakalı da besleyeceğini ve gürleştireceğini söyle. Çıkartmasına söylemiyorlar. Gürleştirme konusunda arkadaşlar. Gürleştirme konusunda çok etkili olduğu söyleniyor. Ama ben saçıma dediğim gibi sadece yani şey, hani gürleştirir mi, işte işe yarar mı kıvamında değil. Sadece sakalımın işte günlük hani yağlandığı için, sakalım yağlı gözüktüğü için, kötü gözüktüğü için ben saç sabununu da orada sakalımda kullanıyorum. Saç videosu da bu kadar. Dediğim gibi Alpha Blackman'dan aşağı bir link bırakacağım. Oradan isteyen arkadaşlarımız, saç problemi olan arkadaşlarımız alıp kullanabilir. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videoda söyleyeyim. Bir dahaki video arkadaşlar yine Brada'yı ve Black Marble'ı göstereceğim sizlere. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.